Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Yıldız Stoper'den sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. UEFA Avrupa Ligi'nin altıncı haftasında Malmö sahasında Galatasaray'ı konuk etti. Bu mücadele iki iki beraberlikte sona erdi. Galatasaray'ımızın gollerini kırk üçüncü dakikada Elias Jelert ve elli altıncı dakikada Yunus Akgün kaydetti. İsveç ekibinin gollerini ise yirmi dördüncü dakikada Erik Botheim ve doksan artı ikide Sergio Peña attı. Bu sonuçla birlikte Galatasaray on iki, Malmö ise dört puana yükseldi. Galatasaray'ın Kolombiyalı stoperi Davinson Sanchez ise otuz ikinci dakikada sakatlanarak oyundan çıktı. Sarı Kırmızıların Danimarkalı oyuncusu olan Elias Jelert de sarı kırmızılı forma ile ilk gol sevincini yaşadı. Sarı Kırmızılı ekibin Belçikalı santraforu Michy Batshuayi ise on dört resmi maçın ardından ilk on birde sahaya çıkma şansı buldu. Sezon başında Galatasaray'a imza atan Batshuayi, Mauro Icardi ve Victor Osimhen'in ardından üçüncü santrafor konumuna düşmüştü. Tecrübeli oyuncu bu futbolcuların sakatlığında Malmö karşısında ilk on birde çıkma şansı yakaladı. Sarı kırmızılı formayla on yedi Eylül'deki Gaziantep F K maçına ilk on birde başlayan Batshuayi daha sonra ligde dokuz, Avrupa'da ise beş maçta yedek kulübesinde beklemişti. Galatasaray'da Elias Jelert ise yetmiş beş gün sonra bir maça ilk on birde başladı. Süper Lig'in yedinci haftasında yirmi sekiz Eylül'de Kasımpaşa karşısında ilk on birde sahaya çıkan Elias Jelert sonrasındaki yetmiş beş günlük süreçte yedi Süper Lig, dört UEFA Avrupa Ligi müsabakasının başlangıç kadrosunda hiç yer alamadı. Jelert on bir resmi karşılaşmanın ardından bir mücadelenin ilk on birinde sahaya çıktı. Bu karşılaşmanın ardından Galatasaray transfer çalışmalarına yoğunlaştı. Cimbom stoper mevkisine takviye için harekete geçti. İngiliz basınının derlediği habere göre Galatasaray, Manchester United forması giyen Victor Lindelöf'ü kadrosuna katmayı hedefliyor. Ayrıca haberde İngiliz ekibin tecrübeli stoperle sözleşme yenilemeyeceği de vurgulandı. Ancak Juventus'un son aylarda Lindelöf'le anlaştığı iddia edildi. Victor Lindelöf'ün güncel piyasa değeri on beş milyon euro. Aynı zamanda tecrübeli oyuncunun sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona ermiş olacak. Evet arkadaşlar, ilk önce isterseniz sizlere Victor Lindelöf'ün kariyerinden bahsedelim.
Bir de arkadaşlar videonun sonunda da bugün oynayacağımız Trabzonspor karşılaşmasından birkaç bilgi aktarıp videomuzu bitireceğiz. İlk önce isterseniz Victor Lindelöf'ün kariyerine şöyle bir göz atalım. on yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan dört tarihinde İsveç'in Västerås kentine dünyaya gelen Victor Lindelöf profesyonel futbol kariyerine doğduğu şehrin takımı olan Västerås İ K'de başladı. Ondan sonra ise bir Ocak iki bin on tarihinde Västerås S K'nın U on dokuz takımına bedelsiz olarak yükseltildi. Burada gösterdiği performansla bir Ocak iki bin on bir tarihinde Västerås S K'nın A takımına çıkartılarak burada ilk profesyonel sözleşmesine imza attırıldı. Ondan sonra ise bir Temmuz iki bin on iki tarihine kadar da Västerås S K'da forma giyen Lindelöf bu tarihten sonra da Benfica'nın B takımına üç milyon altmış bin avro karşılığında transfer oldu. üç yıl boyunca Benfica'nın B takımında antrenmanlara çıkan, maçlarda oynayan Victor Lindelöf bir Temmuz iki bin on beş tarihi geldiği zaman da Benfica'nın A takımına çıkartılarak burada da profesyonel sözleşmeye imza attırıldı ve zaten Benfica'nın B takımından A takıma çıkarıldığı için de hiçbir şekilde bonservis ödenmedi. iki yıl boyunca da arkadaşlar kendini Benfica'da çok iyi gösteren Victor Lindelöf Avrupa devlerinin radarına girmeyi başardı ve bir Temmuz iki bin on yedi tarihinde İngiliz devi olan Manchester United'a tam tamına otuz beş milyon liraya transferi gerçekleşti. Lindelöf genellikle sağ ayağını etkili kullanan bir stoperdir. Şu anda sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihinde sona erecek. Oyuncu arkadaşlar bir Temmuz iki bin on yedi tarihinden beridir de Manchester United'ın formasını terletiyor. O da şu anda arkadaşlar ayrılmaya yakın. Zaten sezon sonunda Lindelöf'le yüksek ihtimalle Manchester United kulübü yeni bir kontrat imzalamayacak. Şu anda arkadaşlar Lindelöf için Juventus iddiaları gündemde ama tam kesin bir şey yok. Sezon sonuna kadar veya da devre arasına kadar da hiçbir şekilde bir bilgi çıkmazsa zaten Lindelöf sezon sonunu United'de tamamlayacak ve ondan sonra artık hangi kulüple anlaşırsa o kulübe transfer olacak. Şu anda arkadaşlar Lindelöf için de Galatasaray'ın yoğun uğraş verdiğini söyleyebiliriz. Devre arasında herhangi bir kulüp Lindelöf için bonservis bedeli verir ve kadrosuna katarsa o zaman arkadaşlar sıkıntı olabilir. Onun haricinde sezon sonu geldiği zaman oyuncu da boşa çıkacağı için hiçbir kulüple anlaşmazsa Galatasaray devreye girerek oyuncu ikna edebilir ve kadrosuna katabilir. Şu anda arkadaşlar söylentiler bu şekilde. Sezon sonuna doğru nasıl bir transfer oldu izleyeceğiz. Onu bize zaten Dursun Özbek ve yönetimi bizlere gösterecektir. Baktığımız zaman bu sezon sekiz maçta görev alan Victor Lindelöf beş maç Premier Lig'de, bir maç F L Cup'ta, iki maçta Avrupa Ligi'nde forma şansı buldu ve bu maçlarda herhangi bir gol ve asist katkısı üretemedi. Premier Lig'de beş maçta elli dokuz dakika, F L Cup'ta bir maçta doksan dakika yani maçın tamamında süre almış. Avrupa Ligi'nde ise iki maçta yüz kırk beş dakika sahada kalarak iyi bir dakika almış ve sekiz maçın toplamında iki yüz doksan dört dakika sahada kalmış. Şu anda arkadaşlar Lindelöf Premier Lig'de oynadığı maç sayısına göre düşük dakika ve süre aldığı için takımdan ayrılmak istiyor. Sadece arkadaşlar F L Cup'ta ve Avrupa Ligi'nde maç başına göre iyi bir süre almış. Onun haricinde arkadaşlar sadece bu sezon sekiz maçta görev aldığı için de Lindelöf sezon sonunda yüksek ihtimalle Manchester United'dan ayrılacak. Buna kesin diyebiliriz. otuz yaşında olmasına rağmen arkadaşlar halen daha da güncel olarak da İsveç'in milli oyuncularından bir tanesi. Victor Lindelöf arkadaşlar savunmanın dört bir yanında da kullanabilirsiniz. Stoper haricinde hem sağ bek hem de sol bek mevkisinde Lindelöf'e görev şansı verdiğiniz zaman da o görevi en iyi şekilde değerlendirebilir. Lindelöf'ün şu anki değeri on beş milyon euro, en yüksek piyasa değeri ise beş Mart iki bin on dokuz tarihinde gördüğü otuz beş milyon euroluk değer. İsveç milli takımı ile ise ilk maçına yirmi dört Mart iki bin on altı tarihinde çıkmış ve günümüze kadar yetmiş maçta forma giymiş ve üç gol atma başarısı göstermiş. Hatta arkadaşlar İsveç'in şu anda güncel olarak da kaptanlığını yapıyor. Bilginiz olsun. Victor Lindelöf'e İsveç'in en iyi oyuncularından bir tanesi de diyebiliriz. Evet arkadaşlar, son olarak da bugün karşı karşıya geleceğimiz Trabzonspor karşılaşmasından sizlere birkaç bilgi aktarıp videomuzu bitireceğiz. Dün arkadaşlar sizlere hakem kadrosunu açıklamıştım. Biliyorsunuz ki birinci hakem Kadir Sağlam, yardımcılıklarını ise Candaş Elbil ve Anıl Usta yapacak. Bugün de V A R kadrosu açıklandı ve V A R'a Onur Özütoprak, A V A R'a ise Caner Özaral atanmıştır. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, sizlere dün söylediğim gibi Victor Osimhen'in durumu maç saatinde belli olacak demiştim. Bugün de arkadaşlar yüksek ihtimalle Victor Osimhen ilk on bir olarak sahaya çıkacak. Şu anda Barış Alper Yılmaz arkadaşlar yüksek ihtimalle iyileşti ama riske edilmiyor. Zaten Icardi sezonu kapatmıştı dün de söylediğim gibi. Metehan Baltacı arkadaşlar Sivasspor maçında haksız yere kırmızı kart gördüğü için bu maçta cezalı olacak. Stoper hattı arkadaşlar bildiğiniz üzere Kaan Ayhan döndüğü için Sanchez, Abdülkerim ve Kaan Ayhan olacak. Yine arkadaşlar aynı şekilde hocamızın üçlü stoper çıkmasını bekliyoruz. Kalede zaten Muslera değişmiyor. Orta alanda Lucas Torreira, Roland Sallai, Gabriel Sara ve İsmail Jakobs bekliyoruz. İleri hatta ise Dries Mertens, Yunus Akgün ve Victor Osimhen'i bekliyoruz arkadaşlar. Bizim de on birimiz bu şekilde. Yüksek ihtimalle on bir arkadaşlar böyle olacak. Bir aksilik olmadığı takdirde Trabzon maçına da üç yüz stoperle çıkmayı hocamız düşünüyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Elimden geldiğince sizlere hem Victor Lindelöf'ün kariyerinden hem de bugünkü kritik karşılaşmaya çıkacağımız Trabzonspor karşılaşmasından birkaç bilgi aktararak videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki transfer haberlerinde görüşmek üzere. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.